Hepinize merhaba arkadaşlar. FIFA yirmi üç oyuncu kariyer serimizin altıncı bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Kariyere geçmeden önce e, bir promosyon paketleri gelmiş arkadaşlar Ultimate Team'e. beş tane paket açmak istedim. Bakalım bir şansımızı deneyelim. Ondan sonra kariyere devam edeceğiz. Şuradan paketi al diyor. üç yüz elli FIFA Points. Ön sipariş verdiğimiz için dört bin altı yüz gibi fiyat şey gelmişti. Abi bakalım Jort galiba. Kim geliyor? Kaleci. Getafe'nin kalecisi David Soria. Ya. Yani dört tane daha açacağız. Hadi be, bir Ronaldo, bir Messi, bir Mbappe bilmem ne. Ya abi Jort ya. Sağ kanat. Dembele seksen üç Barcelona. Yok arkadaş, benim FIFA'da hiç şansım yok arkadaşlar ya. Gerçekten hiç şansım yok. Bakıyoruz. Brandt. Borussia Dortmund Alman oyuncusu. Bak abi şansımız yok, vallahi yok ya. Gerçekten yok yani. Bir şey güzel gelse böyle bir çığlık atsak böyle deliler gibi. Çıldırsak böyle. Jort. Şu son paketi de açalım. Abi şaka mısın ya? Locatelli. Jort tabi. Arkadaşlar kariyere devam edeceğiz. Kariyerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kariyere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ümraniye Spor kendi evinde Karagümrük Spor Kulübü'nü konuk ediyor. Santrafor olarak başlıyoruz. yetmiş dört genel reytingimiz var. Devam ke. Siz de bu arada beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Yani mutlu etmiş olursunuz.
The tension is palpable and you can understand why. Two high-level sides about to face each other, and it's anyone's guess how this is going to end.
Beğenmediyseniz niçin beğenmediğinizi de yorumlarda belirtin. Maça hazırlanıyor stat. Taraftarlar dışarıda. Oo. Aa. İstanbul, iki İstanbul takım olduğu için derbi herhalde.
All the action is next, live on E A T V.
Derbi oluyor aynen. Andre Pirlo teknik direktör biliyorsunuz Karagümrük'ün. Güzel maç olacak. Gerçekten güzel maç olacak arkadaşlar. Fileleri görüyoruz.
And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak.
Süper Lig, Ümraniyespor, Karagümrük. Aha!
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson.
Bizim koreografimiz arkadaşlar. Takımın vazgeçilmez oyuncusu, efsane oyuncularından biri tarihi olarak geçeceğiz galiba.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Evet arkadaşlar, santra yapıp başlıyoruz.
How do you see the match going, Stuart?
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Hadi abi yeneriz. Bunları da yeneriz. At bize abi. Yapma. Top kaybımız geldi. Gereksiz bir top kaybı yaptık ya.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Bencil oynamayacağım biraz.
Ya abi ortaya açar mısın artık on numara?
Not just the tackle that was needed.
Forma giymem on numara. Kur'an çarpsın on numara. Ah be, araya dedim koyarım belki. At bana Johnny, atar mısın buradan? Ah be. Topu alıyoruz.
Can he finish?
Ah be.
Oh, good work by the keeper.
Vivano, Viviano çıkartıyor. Çok da güzel vuramadık ama olsun. Bir iyi bir şutla denemesiyle başladık.
Who can they pick out? Well, a bit short with the clearance.
Bir free kick penaltı olsa tadından yenmez, yemin ederim ha.
Well, threat's over for now.
Oha. Çok güzel.
Running with the ball confidently.
Hocam çok sert oynuyorsunuz ya.
Can they get in behind them?
Şöyle kapattı köşeye. Lan oğlum ya.
Just cleared away in the nick of time.
İkinci kaleci kurtarışını cortluyorduk ya.
Can he put them in front? Yes, is the emphatic answer.
Vur. Öne geçiyoruz arkadaşlar. Olsun, asist ya da veya gol atmadık ama takımın kazanması da bir yerde önemli.
And you have to say it was on the cards.
Onur Ayık mı? Kim atıyor? Takım arkadaşlarımızla kutluyoruz golü arkadaşlar. Çok güzel abi. bir sıfır öndeyiz. Taraftarı görüyorsunuz.
Well, let's have another look, because this is a goal they have thoroughly deserved.
Taraftarlar mutlu. Ümraniye Spor biliyorsunuz ki bayağı bir iyi istatistikle devam ediyor.
They've played really well so far.
Liderliği kesinlikle vermiyor. Yani tabii bizim etkimiz şimdi egoistlik gibi olmasın ama yani bizim olmadığımız bir Ümraniyespor bunları yapabilir miydi?
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Soru işareti yani.
Lenjani.
Abi abi at şu pası Allah aşkına ya. Heh.
Yates.
Şöyle ya, çok zor değil şu oyunu açmak ya.
Able to slip past his man.
Çok güzel pas. At Johnny bana dışarıya.
Surely. Oh, he found the net.
Şurle.
And that increases the advantage to two.
Çok güzel bir şut. Direkten içeri gidiyor arkadaşlar. Bize şurle mi dedi la?
Just what they wanted and just what they deserved.
Yoksa bize pas atan adama mı hitap etti? Ben şurle yapmadım ki oğlum ben ismi. Y ile başlayan bir telaffuz yaptım spikeri de.
Well, here it is again. It was a good finish, but the keeper has to do better at his near post.
Her neyse. Arkadaşlar golü görüyorsunuz. Çok güzel bir yerde pas istiyoruz.
He finished far too easy on that occasion.
Açığı yakalıyoruz. Kalecinin tekrardan kapattı köşeye vurup ve içeri ağları sarsıyoruz. Kaleci çaresiz adeta. Şutun güzelliğine bakar mısın ya? Zank diye girmiş resmen. Güzel. Takımın ikinci golünü atıyoruz.
So underway again, and a two nil advantage here.
iki sıfır öndeyiz. Bas abi, alırsın onu. Alırsın onu. Verme onu.
Big challenge. Oh, great vision.
Çok güzel abi. Çok güzel pas. Kaleci açılıyor mu?
Oh, could be a chance.
Şöyle bir vursam top yere sekerken vurayım dedim.
A masterful performance.
Çok güzel vurduk ya.
The defenders unable to stop it.
Gol gol gol. üç sıfır öndeyiz. İkinci golümüzü atıyoruz. Görüyorsunuz. Gol sevincimizi yapıyoruz. Anlatmaya gerek yok. Klasik gol sevincimiz. Takım arkadaşlarımız bizi tebrik ediyor. Mutlular.
Well, here we can see it again, and it starts with the ball over the top, perfectly weighted, and when he gets onto it, he decides to go for power.
Yani şu kafa kontrolünden sonra top yere sekerken vurmak istedim. Çok da güzel vurmuşuz ya.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Tak. Şu şutun güzelliğine bak ya. Teknik direktörümüz mutlu. Takım üç sıfır önde. Nasıl mutlu olmamak elde mi?
Three goals without reply.
Garfa, Garibanın yüzü gülür mü? Şöyle bir çekelim topu. At abi bak. Heh, at bana.
And it wasn't taxing for the keeper.
Ah be, istedim yapamadım arkadaşlar ya. Sağ alt köşeye biraz vuracaktım da olmadı. Plase denedim.
Plenty of support here.
Alırsınız abi onu. Offside olabilme ihtimali var, yokmuş. Diagne, evet bizdeki Diagne bu çok güzel vuruş.
And putting it wide from there.
Hep böyle vur. Efe Tatlı'dan basit bir şut.
A pity, really.
Güzel bir şut gelmiyor ve out'ta Serkan out vuruşuyla oyunu başlatıyor. Abi bak orada topa vurulabilecekken kendini geri çektin. Saçma bir pozisyon aldın orada ya.
They've regained possession.
Offside olabilir mi? Kendimi kurtardım ama. Topu tekrardan kontrolümüze alıyoruz. Baskı bize topu tekrar kazanıyoruz topu bu şekilde.
Tearing apart this defence time and again. They simply can't handle it.
Takımın dördüncü, kendimizin üçüncü golünü atıyoruz arkadaşlar. Üçüncü golümüzü atıyoruz. Yekta görüyorsunuz. Mutluyuz, sevinçliyiz. Takım arkadaşlarımız tekrardan bizi tebrik ediyor.
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
Golü tekrarını bir kere izlememiz yeterli olacaktır.
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
Şöyle baskı,
That's a great goal.
Well, you've got to say, an incredible first half performance.
hırs bize golü getirdi. Bir an konuşamadım lan, niye öyle oldu arkadaşlar?
That scoreline tells you all you need to know.
Bir oldu bir an. Emir Tımtıs. Tınıs gelir tınıs gider yani.
Fabio Borini.
Öyle diyor. Baroni. Borini'ymiş pardon. İlk yarı bitiyor arkadaşlar.
And so it is, the first half story has been written.
İkinci yarıda devam ediyoruz. İkinci yarı başladı. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Away they go again.
Siz de bu arada beğenip abone olmayı unutmayın.
Second half is underway here.
Bu güzel seride, oyuncu kariyeri serimizde Yekta'nın kariyerinde, yani bizim kariyerimizde bizimleyseniz yorum da yapın. Beğeni de atın, dislike de atın ama beğenmediğiniz meseleyi de yorumda belirtirseniz çok mutlu edersiniz beni.
Racing forward, trying to catch them out.
Şöyle bir depar atsak tutar mı kimse bizi? Tutamaz bizi kimse.
And he might be through here.
Şöyle aşağıyı çok güzel görüyoruz.
Oh, they're really being spoiled.
doksana kılçıktan gömüyoruz kaleye.
This is attacking football at its finest.
Konuşamadım kılçıktan. Abi çok güzel gol ya. Gerçekten zevke geliyorum yani. Gerçekten tekrardan klasik gol sevincimiz. Hat-trick yapıyoruz.
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, and his movement so clever.
Arkadaşlar ee, yani lig şu anda yani çözemedim.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as possible.
Biraz zorluk seviyesi basitte mi kaldı çözemedim.
What a good goal.
Oh, my goodness, it's so one-sided.
Çünkü profesyonel oynuyoruz yani. Bu kadar kolay gol atmamız, yani biliyorum oyuncu kariyeri olduğu için, olduğu için kötü bir kariyer oynatmaz biz oyun sonuçta.
five nil in this match. Frey.
İyi bir gelişim sağlıyoruz ama şöyle bir gerçek de var yani profesyonel zorlukta bu kadar da basit top yapıp gol atmamamız lazım da takım değiştirince muhtemelen zorluğu değiştireceğim arkadaşlar.
That pass.
Ve bu golleri atabilmemizin sebebi kale, attığımız kaleciler genelde altmış sekiz reytingli, yetmiş reytingli kaleciler olduğu için biraz da gol oluyor. Hani amacım ligdeki kalecileri gömmek değil.
In the opinion of the referee, that is a penalty.
Sonuçta gerçek olan bu yani. Şu an Süper Lig'de zorlanabileceği, gol atarken zorlanabileceğimiz üç kaleci falan var. üç dört kaleci falan var yani. El penaltı oldu şaka gibi ya. Bu arada konuşurken penaltı aldık ya. Aldılar yani.
And a timely penalty save.
Oo!
Panenka deniyor ve olmuyor. Serkan'dan çok güzel bir penaltı kurtarışı geldi. Wow. Aferin lan sana Serkan abi.
Trying to pick out a teammate. Well, he had the measure of it, the goalkeeper.
Bugün Serkan abi bize kayacak da ne zaman? Abi ayağına götürüyoruz, götürün diyecek.
Well, pressure building, another corner.
Ben biraz dışarıda bekleyeceğim abi. Çok, çok güzel kötü bir orta geldi.
And the problem not completely solved.
Atarsın bana oradan. Ah be, ayağını koyabilirdim be ona ya. Çektirtme abi şut.
Able to get his body in the way.
Çok güzel.
And snuffing out the danger.
Yapma be abim ya.
Borini. An important interception.
Ya ha çok güzel. Yapma be abim ya. Alırsınız onu gençler. Alırsınız onu gençler.
Is it a goal?
Yapma.
And it is!
Serkan'ı avlıyor.
Oh, yes!
dokuz numara Cagne olması lazım.
Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
Galatasaray'dan transfer olan Cagne görüyorsun. Hiç benzememiş. Alakası yok.
Well, here's the replay.
HyperMotion iki Mbaye Cagne.
Sometimes when you're being pressed high up the field, you have to go that little bit longer and not play out through the thirds.
Golü bir tekrardan izleyelim. Sol ayakla atıyor.
And that's what they tried to do here.
Sen de böyle bir sol ayak mı vardı? Cagne biz mi yanılıyoruz? Ben Galatasaraylıyım.
They had their pocket picked, and suddenly they find the ball in the back of the net.
Ben hiç böyle bir şey görmedim. Neyse çok sorgulama. Pas atar mısın?
A glut of goals.
Çok güzel.
five one it is.
Şöyle oyun açalım abi. İleri gidemeyeceğiz belli. At Johnny bana tekrar.
Well, we have thirty minutes to go.
Şöyle çok güzel. Ah be. Bir tık ayağımızdan açtık ya.
Well, nicely cut out. Now what can they do with the ball?
Erkek çocuk mu bulunmuştur? Oğlum bir araba kayboluyor, bir çocuk kayboluyor. Ne oluyor lan bunun?
Nicholas.
Bizim stadyum herhalde arkadaşlar.
Matteo Ricci.
Lanetlenmiş. Tövbe.
Keeper was never likely to be in trouble then.
Of, kafa müdahalesinde yere bayıldık arkadaşlar.
And he did well to cut it out.
Biraz garip oldu ama.
There's a slide rule pass. He just needs to keep a cool head.
Çok güzel pas istedik abi.
Oh, burying them beneath an avalanche of goals.
Yes yes yes.
No let up here.
altı bir öne geçiyoruz arkadaşlar. Tekrardan gol atıyoruz. İkinci hat-trick'i mi yapmıyor, yapacağız? Anlamadım ki. Beşinci golümüz ya.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
Şaka gibi ya.
They're so quick to get out from the back, and when he gets onto it, he decides to go for power. It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Arkadaşlar çok fazla basit gol atmaya başladık. Şu anda e, yaz transfer sezonuna kadar maçları simüle etmeyi düşünüyorum ya. Çünkü yani bu şekilde yüz tane gole gideceğiz. Çok belli yani.
Well, that pass easy on the eye.
Çok güzel pas attık.
And they have possession again.
Abi böyle berbat bir pas görmedim hayatımda ya. Gerçekten ya. Arkadaşlar simüle edelim.
Nicholas.
Transfer sezonunda başka bir takıma gidelim.
Diagne.
Orada hem yükseltmiş oluruz. Şimdi Ümraniyespor'da değiştirmek de çok istemiyorum ya.
Let's see if something comes of this. He's blocked it.
Hem başka bir maceraya da açılmış oluruz. Çok güzel kontrol ediyoruz abi.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
O hocam.
Really getting stuck in.
Takes on the shot.
Çok güzel bir şut.
Didn't fool the keeper.
Viviano son anda parmakların ucuyla çıkartıyor. Uzaktan şut çekmeye hastayım abi ya şu oyunda gerçekten. Mesela bu, bu kurtarışın tekrarını izleyebilmem, izleyebiliyor olmamız lazım ya.
And over comes the corner. It hasn't come to very much. Well, smuggled behind for another corner.
Kolkır son anda kafa vuruşuyla topu kornere gönderiyor. Top riskli yerde olduğu için. Atar mısın bize abi? Ah, basit bir top oldu kaleci için.
Well, just the kind of save every goalkeeper would expect to make.
Dediğim gibi maçtan sonra transfer sezonuna kadar simüle edeceğim arkadaşlar. Çünkü yani bu şekilde gerçekten olacak gibi değil. Her maç dört gol, iki gol, beş gol, dört gol, üç gol yani ne bileyim.
He'll have a go here. Well, he gave it the big build-up, but he didn't quite deliver on his promise.
Bencillik yaptık ama altı bir öndeyiz be abim ya. Yapalım, bence de yapalım yani. Kendi kendime konuşup cevap veriyorum. Arkadaşım yok arkadaşlar. Kimse beni istemiyor.
Really getting stuck in defensively.
Of, Kolkır'dan çok kritik müdahale geldi. Of, fena aldı yalnız biliyor musun? Lak diye yani sen nereye gidiyorsun lan babuş der gibi.
Well, the counter looks on here. Options available. They need to get bodies back.
Alırsın abi bunu. Kademeni düzgün yap. Çok güzel, çok güzel. Baskı bize top ka-, ka-, topu kazandıracak da tac oldu ya la.
Well, that's a really good authoritative tackle. Throw in here.
Konuşamadık yine. Bas Johnny.
Borini
Caner'den pas. Borini. Orta açacak muhtemelen. Abi ne yapıyor bu takım? Caner kale vuracak, açı arıyor.
takes the shot.
Güzel şut.
Every goalkeeper would expect to catch that one.
Hep böyle çek Caner.
And there goes the final whistle.
Maç bitiyor arkadaşlar.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Ümraniyespor'u kendi evimizde altı bir yeniyoruz. Yekta'nın yani bizim attığımız bizim attığımız beş golle takımımız kazanıyor.
Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
Şaka gibi ya. Hat-trick yaptığımız için topu tekrardan alıyoruz artık zaten.
Can he put them in front?
Anlamışsınızdır artık zaten. Genelde topla çıkıyoruz sağdan. İleri diyelim. İleri diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar yaz trans yaz diyorum. İlk yarı transfer sezonuna kadar simüle edeceğim. Çünkü olacak gibi değil. Bu şekilde biraz gerçekçiliğin dışına çıkacak gibi ve keyif vermeyecek gibi hissettiğim için artık böyle bir şey yapacağım. Ümraniyespor'la da bayağı bir takıldık. beş bölümlük bir serüvenimiz oldu. Kötüdür, hoştur. beş gol atan Göksu, Yekta Karagümrük savunmasını parçaladı. Deplasman Galatasaray. Maç yapmayacağız dedik. Galatasaray'a karşı oynayacağız. İkinci sırada Galatasaray. Şaka gibi ya. Ama söz ağızdan bir kere çıkar. Şimdi burada ne yapabiliyoruz abi? İki gün sonra uygun diyor. Bu ne? En sevdiğim futbolcuyla ilgili.
Yapalım be abim, ne olacak ya. Şimdi şurada en oyuncusu seçildim falan filan. Travelin satın al bilmem ne, otobüs seyahatine sponsor ol falan filan var burada. P R kursuna kaydol uygun falan filan diyor. Aşırı başına buyruk falan, virtüöz, dayanıklılık. Şunu da bir yapalım abi. Alalım olsun. Oha, beş yüz euromuz kaldı arkadaşlar. Vallahi paramız kalmadı ha. Puan durumu. Arkadaşlar dediğim gibi hızlı simüle diyoruz. Maçın sonucu çok merak ediyorum. dört bir kazanıyor Ümraniyespor. Ya Ümraniyespor diyorum ya. Galatasaray dört bir kazanıyor. Antrenman yaparak teknik direktörümüzü de memnun ediyoruz. Bu da güzel bir şey. Trabzonspor ezeli rakibini bir sıfır yendi son dakika. Deplasmandayız. İstanbulspor'la oynuyoruz. Öğlen iki buçukta olan bir maçmış. Bakalım. Simüle diyelim. Evet güzel. Bunu kazanmamız güzel oldu. Ümraniyespor iki bir galibiyet almış. Maç yap diyelim. Kendi evimizde Ankara Gücü'nü konuk ediyoruz. Hızlı simüle diyelim. Bakalım maçın sonucuna. Umarım galibiyet alırız. Güzel. bir sıfır kazanıyoruz. Puan durumunda ne, ne? Ha, şu an şeydeyiz. Türkiye Kupası'nı mı oynayacağız? Türkiye Kupası'nda Konyaspor'u kendi evimizde ağırlıyoruz arkadaşlar. Oliveira üç gol atarak maç topunu evine götürdü. Oo, Galatasaray'a görüyorsunuz. Mertens, Lucas Torreira, Muslera. Biraz Muslera'ya biraz benzeteydiniz abi ya. Gerçekten yani. Şöyle bir yapalım. Maçın sonucuna bakalım. bir bir bitiyor. kırk üçüncü dakikada atıyor. Yok, on yedinci dakikada Konyaspor öne geçiyor. Sonra da beraberlik golünü atan bizmişiz. Ümraniyespor bir, Konyaspor bir. Maç yap. Kiminle yapıyoruz? Giresunspor deplasmanındayız. Hızlı simüle edelim. Bakalım sonuç ne olacak? iki sıfır mağlup oluyoruz. Giresunspor on sekizinci ve seksen birinci dakikada attığı gollerle mağlup ediyor bizi. Takım kötüye gitmeye başladı oğlum. Maçta simüle ettikten sonra takıma ne oldu ya la? Bize iki tane daha lazım. Çünkü biliyorsunuz bir tane yetenek var, onu açacağız. Hızlı simüle diyelim. Sivasspor kendi evimizde ağırlıyoruz. Maçın sonucunu merak ediyorum. iki iki berabere kalıyoruz. bir sıfır yakalıyoruz. Onlar bir bir yapıyor. iki bir geriye düşüyoruz ve seksen altıncı dakikada attığımız ikinci golle, takımımızın ikinci golüyle takımı beraberliğe getiriyoruz. Güzel abi, olsun. Yine kritik noktada ortaya çıkmışız. Ya Allah aşkına ya. Şimdi şuradan ilerle diyelim.
Şampiyonlar Ligi kurası falan çekilmiş. Tottenham. Buradan Spurs dediği Tottenham olması lazım ha. Görüyorsunuz kurayı. Şu an buradan ne yapacağız abi? Antrenmana bakalım. İlerle diyelim. Şu an antrenman yapamıyoruz. Maç yap diyelim. Konyaspor'la ilk maçımız bir bir bitmişti. Şu an deplasmandayız. Bakalım. Sonuca geç diyeceğim abi. Çünkü bir şey söyledik, laf ağızdan bir kere çıkar. Konyaspor bizi bir sıfır mağlup ediyor ve kupadan eleniyoruz arkadaşlar. Abi artık bir transfer sezonu açılsam mı artık, gözünü seveyim. Kayserispor deplasmanındayız. Artık yedekmişiz. Çok da fifi yani. iki bir yeniyoruz deplasmanda. Oo. altmış dördüncü dakikada bizi alıyor ve gol atamamışız. Ben gol attık zannettim de yok, atmamışız arkadaşlar. Yok, hiçbir şey yapamıyoruz. Teklif geldi gibi herhalde, muhtemelen kadro merkezi. Ha, kadro transfer kiralama taleplerinde, talebinde bulunabilirsin ya da jübile yaparak teklif araya başlayabilirsin. Çok oğlum ben burada nasıl ya? Transferimizi isteyelim arkadaşlar. Transferimizi istedik, bakalım teklifler gelecek mi bize? Abi ben bunu nasıl atlamışım arkadaşlar? Hiç girmemişiz bile oraya ya. bir sıfır öndeyiz. Maçı yetmiş beşinci dakikada bizi oyuna almış teknik direktör. Maçı güzel kazanıyoruz. Maç yap diyelim. Ümraniyespor kendi evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyormuş. seksen ikinci dakikada oyun, hoca bizi oyuna almış. Hocam hiç kusura bakma da yani bu takımın vazgeçilmez bir oyuncusuyken pat diye sekseninci dakikada alacak bir duruma nasıl getirdin bizi ya? iki maç üç maç kötü oynadık diye yaptığı şeye bakar mısınız? Ben bu takımda durmak istemiyorum gerçekten ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sinir oldum ya şu an. seksen ikinci dakikada o küfür mü ediyorsun sen bize? Sanki otuz beş yaşında yarım saati çıkartamayacak bir oyuncu muamelesi yapıyor bize ya. Uzaktan şutumuz seksen dört olsun. Güzel abi. Çok güzel, çok güzel. Genelimiz hala yetmiş beşte. Antrenmanlar verdik. İleri diyelim. Aha. Bugün senin için P S V kulübünden bir teklif aldım ve kabul ettim. Menajer kendileriyle görüştü. Sana haftada yirmi bin euro maaş teklif ediyorlar. Bu teklifi iyice düşün. Sonra da gidiyor musun yoksa üniversite sorusu giymeye devam ediyorsun. Bana söyle. Sa- saygılarımla Recep Uçar. Teklifi gör. Hmm. Abi bekleteceğim şu anda. Şu an bekleteceğim çünkü biriksin. En son karar vereceğiz arkadaşlar. İleri diyelim. Transfer listesini koruma değerli, değerli tabi bu listenin ilgili yöntemini konuşacağım ve sana kararımı en kısa sürede bildireceğim. Teklifi gör. Wow. Haftalık on dört bin euro Porto'dan, Portekiz Ligi'nden teklif almışız. Porto biliyorsunuz ki oyuncu fabrikası gibi adamlar bayağı bir. Şu an bir bekletelim abi. Şu an bekleteceğim arkadaşlar. Zaten muhtemelen bir sonraki gün Sona doğru yaklaşacağız. Birkaç tekim, takımdan, birkaç takım arasından son gideceğimiz, bir sonraki bölümde devam edeceğimiz kariyerimize takımımızı belirleyeceğiz. Biz bir saat daha ilerliyorum. Sonra başka bir teklif yoksa kabul edeceğim Porto'nun teklifini. Evet abi. Yeni takımımız nerede? Kadro merkezi, Yekta Göksu, teklifleri görüntüle. Teklif kabul et diyorum. Onayla diyorum ve imzayı atıyoruz. Yeni takımımız hayırlı uğurlu olsun. Futbolu neden seviyoruz falan filan. Bunu şimdi okumayalım bir daha. Güzel arkadaşlar. Ara sahnemiz var küçük bir. Onu izleyelim. Porto kulübüne transferimiz. Teknik direktörümüzle tanışıyoruz yanılmıyorsam. Çok güzel abi. Oo, bu adam bir tanıdık geldi bana ama çözemedim ya. Ha, testlerden falan geçiyoruz. Şu anda teknik direktörümüz değil galiba. Porto New Balance forma markası. Çok güzel bir forma. Formamızı giyiyoruz. Porto'ya transfer, transferimiz gerçekleşiyor. on numara. Çok güzel abi. Sergio Conceição. Ha, Sao teknik direktörümüz. Yeni takımımız arkadaşlar. Güzel oldu gerçekten. Farklı oldu. Bir saat ilerle diyelim bakalım neler oluyor. Şuradan da özelleştire gidelim arkadaşlar. Ayarlar diyelim. Profesyonel dünya klası yapacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Şuradan antrenman diyelim. Çalışma ekle diyelim. Şut çalışacağım. Şuradan biraz dribbling çalışalım. Şuradan da bir duran top çalışalım. Tümünü simüle et diyelim. İleri diyelim. Güzel abi. Teknik direktörün gözüne giriyoruz. Aktiviteler. Oo, ha basın kendine çok değer ver. Herkesten özveri. Tamamdır. Biraz mütevazı olalım abi. Ha, şu an bunu kullanamıyormuşuz. Tamam. Eski takım arkadaşlarınla vedalaş. Güzel. Bunu yaptık arkadaşlar. Bir kulüp efsanesinin kitabını oku. Onu da yapalım. Güzel abi. Şu anlık yapacak başka bir şey kalmadı. İleri diyelim. İlk lig maçımız Boavista Porto. Puan durumunda üçüncü sıradayız. Lider Benfica, aramızda on beş puan fark var. Baya bir fark olmuş. Bakalım bu puan farkını kapatabilecek miyiz? Yeni takımımız. Abi bir dakika, ben şeye bakacağım. Ee, takıma bakacağım. Şampiyonlar Ligi'nde mi bu takım?
Evet arkadaşlar, buldum. UEFA Avrupa Ligi'ndeyiz. Rakibimiz Rennes. Avrupa'dayız yani UEFA Avrupa Ligi'nde, bu çok güzel oldu. İkinci yarıyı başka bir kulüpte devam ediyoruz. Porto'da. Ama ne zaman ilk maçımız lig maçımız olacak. Boavista'ya karşı. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. yedinci bölümde bu güzel seriye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda yaparsanız çok sevinirim. Takipte kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.